İstanbul'da yağlarını aldıran İngiliz kadın kalp krizi geçirdi. İngiltere'de estetik ameliyatı için 17 bin sterlin istenince Türkiye'ye gelen İngiliz kadın İstanbul'da 6500 sterline karın ve kol germe ile liposuction yaptırdı. Ameliyatların ardından ülkesine dönen 36 yaşındaki kadın kalp krizi geçirdi. İki kez kalbi duran kadının ciğerlerine pıhtı attı. Kadın ameliyat olduğu kliniği ihmalle suçladı. İngiltere'nin Cheshire kentinde yaşayan 36 yaşındaki Sarah Dixon ülkesinde istediği ameliyatların 17 bin sterlinlik bir meblağ çıkınca çareyi Türkiye'de buldu. Dixon 1 Eylül'de İstanbul'a gelerek karın germe, kol germe ve liposuction yağ aldırma ameliyatı geçirdi. Operasyon için toplam 6500 sterlin ödedi. 8 Eylül'de ülkesine döndü. Dixon ameliyat sonrası bacaklarında şişlik oluştu. İngiltere'deki doktorlar bunun normal olduğunu söyledi. Dixon bir gün sonra nefes darlığı yaşamaya başladı fakat 2 gün sonra aile hekimi randevusu olması nedeniyle bu belirtinin üzerine düşmedi. Akciğerinde ve bacağında pıhtı. Randevu günü geldiğinde aile hekimi Sarah'ı acil olarak hastaneye yönlendirdi. Yapılan tetkiklerde iki akciğerinde de pıhtı ve sol bacağında da derin toplar damar pıhtısı tespit edildi. Durumu hızla ağırlaşan Sarah Dyson hastanede kalp krizi geçirdi. Dyson'ın iki kere kalbi durdu. Doktorların müdahalesiyle 36 yaşındaki kadın hayata döndürüldü. Türkiye'deki o kliniğe ihmal iddiası. Sarah Dyson ameliyat sonrası kan sulandırıcı ilaç verilmediğini hastanede öğrendi. İngiliz doktorlar unutmuş olmalılar dediğini aktardı. Dyson ameliyat olduğu Türkiye'deki kliniğe ulaşmak istediğini ancak engellendiğini iddia etti.